Garson hadi pizza.
Ben de yemek.
Ne kadar garson?
Ay, düştü kardan.
Garson düştü ya.
Bir tane havuç mu istiyorsun?
Garson bir tane şey 7 gün,
Havuç istiyorsunuz, havuç.
tamam havuç olsun hadi. Ben içecek bir şey istiyordum aslında ama olsun, havuç da olabilir. Ne kadar garson bu?
5.
Parasını alabilirsin. Ha, şimdi bir tane de fuisti istiyorum.
Tamam. Bu da mı bitti? Tamam. Ay.
Garson verir misin? Teşekkür ederim. Ne kadar?
5.
5 lira mı? Tamam.
5 lira.
Gel parasını vereyim garson. Al.
Ay, ne alıyorsun?
Teşekkürler. Almadım, verdim.